Anne anne, çok ekşisi var.
O kadar mı ekşi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz? Estonya şekerlerini deniyoruz. Cihan, hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım.
Aa,
Bakalım neler varmış.
evet.
Şimdi önce bir şuraya dizelim, tamam mı?
Hı hı. Anne sen dizmene gerek yok.
Hadi sen diz bakalım. Evet, çok güzel diziyorsun. Aferin. Al buradakileri de al. Bunu da al.
Allah, düşmüş hepsi.
Al bakalım. Ha, bu kadar herhalde. Bunlar hepsi aynı. Bu zaten
Bir tane kırmızı var.
buranın çubuk kraker içine karışmış. Bu ikisi aynı zaten Cihan.
Hı hı.
Tamam. Hadi şimdi başlıyoruz. Tadlarına bakacağız, tamam mı?
Hı hı. Ver şunu anne, getir otur.
Hangisi en çok güzel? Tamam, bunları dizmene gerek yok. Bunlar hepsi onların onların aynısından bunlar. Tamam mı?
Bu.
Tamam. İlk önce hangisini açıyoruz? Tamam mı?
Hı. Bunu.
Sen en çok hangisini merak ediyorsun Cihan?
Sen hakemsin anne, sen seç.
Ben mi seçeyim?
Hı hı.
Tamam, şunu açalım bakalım.
Tamam.
Dur, bu şeye benziyor ya. Oreo'ya benziyor biraz sandı, değil mi?
Zaten öyle bu.
Sen açabiliyor musun? Çek sen öbür tarafından. Heh, şuradan ortasından çek. Heh, açtık sanki.
Evet açtık.
Tamam.
Uyuyor.
Oreo gibi değil mi?
Evet.
Al bir tanesini.
Al.
Şimdi tadına bakalım nasılmış. Sen de bak. Hmm. Çok güzelmiş.
Hı hı.
Şimdi bunu denedik ya.
Aa.
Bunu buraya koyacağız. Bu tarafta dursun. Bence çok güzelmiş tadı, değil mi Cihan? Şimdi hangisini açıyoruz?
Evet.
Onu mu açalım? Gel bakalım. Açabiliyor musun?
Evet.
Hadi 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 hadi. Evet. Şuraya yukarıya koy. Masanın altına dökülmesin şimdi hepsi. Heh, koy buraya. Al bir tane içinden.
O ne?
Hadi sen aç, dene bakalım.
Tamam. Nasılmış merak ediyorum.
Güzel mi? Bundan mı beğendin? Hepsini de beğeniyorsun bakıyorum. Ver çopunu bana. Ben de şunu merak ediyorum bak. Aslında sen bunu açtın. Şurada bak. Yarısını da yemiştin. Arkadaşlar Cihan dayanamadı. Açtı bunu. Bayağı da yedi. Nasıldı tadı Cihan?
Güzel.
Güzel miydi? Dur ben de bakayım, bir tane ısırayım. Hmm, bu da güzelmiş.
Güzel. Evet.
İçinde patlayan şeker var sanki, değil mi Cihan?
Patlayan şeker de.
Aa, ağzımda bir şeyler patlıyor. Sende de oldu mu öyle?
Evet.
Al. Isır bir tane. Sen fark ettin mi onu?
Hmm.
Patlıyor değil mi?
Hmm, patlıyor. Mesela patlıyor. Ne?
Tamam.
Sıra bunda.
Onu mu deniyoruz? Aç bakalım.
Açamıyorum.
Gel ikimiz açalım.
Ne taraftan burada? Aa, bunun açma yeri varmış.
Şöyle şu. Heh. Aç oradan. Açamadıysan gel ikimiz açalım. Bir tarafından sen tut, bir tarafından ben.
Böyleymiş. Böyleymiş.
Hayır, şuradan çek sen. Dur bir saniye. Sen oradan çek. Heh. Çek oradan. Çek sen. Çek çek.
Allah.
<laughs> Dur ben dişimle açayım, açamadık Cihan. Hı.
Heh.
Açtım.
Önce sen dene bir tane.
Al. Önce ben mi deneyeyim?
Evet.
Dur bir açabilirsek.
Hmm.
Çek şurasından. Yardım et bana.
Açıldı.
Tamam. Aç birazcık daha orasını.
Benim elimde ya, sen ben deneyeceğim. Nasılmış merak.
Dene bakalım.
Bu çikolata.
Bu da mı çikolata?
Hı hı.
Evet. Bu da çikolata. İçinde bir şeyler var sanki.
De, dene bakayım. Bir şeyler patlıyor.
Güzel ama.
Hı hı.
Yani şu, şu çikolata daha güzel sanki, değil mi?
Hı hı.
Şu daha güzelmiş tadı.
Hı.
Daha çok beğendim. Bu da şeker değil, çikolata değil değil mi Cihan? Şeker bu. Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunların tepkilerini deniyoruz. Bunu ve bu kaldı.
Ben şunu merak ediyorum, gel. Bunu bir açalım.
Hı, tamam.
Büyük paketi içinde ne varmış? Nasıl bir şey? Dur bakayım. Gofret mi o? Bakayım gof gofret mi yoksa çikolata mı?
Gofrete benziyor değil mi? Gel bir açalım. Açabiliyor musun?
Bunu ben... Evet.
Az önce de açabiliyorum demiştin ama açamamıştın. Dene bakalım. Evet evet sanki başarıyorsun. Aç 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 aç. Gel ikimiz açalım. İstersen.
Tut bir tarafından.
Aa, çok sertmiş Cihan. Dur bakayım açma yeri var mı bunun?
Aa, var ki.
Heh. Şurada açma yeri var bak. Sen yanlış açıyorsun. Şapşal çocuk. Aç şuradan bak. Burada açma yeri var. Bak içinden böyle alıyorsun.
Gerçek mi?
Aa, evet gofret. Bak küçük küçük gofretler çok tatlı.
Evet.
Bak bakayım tadına. Oo, çıtır çıtır bir de. Ben de bakayım.
Bayağı güzel.
Güzelmiş. Ablan buna bayılacak. <laughs> Çok mu beğendin? Tamam, bunu da denedik. Bu da burada dursun. Şimdi ne kaldı?
Şimdi sıra. Sıra.
Bunlar zaten senin yediğinden. Tamam mı? Bunları alıyoruz. Bak bu ikisi de aynı. Şu ikisini deneyeceksin. Bir de bunu deneyeceksin.
Hı hı.
Şuna bak Cihan. Bu ne?
Minigo.
Sincap mı ayıcık mı?
Ayıcık.
Onu mu açıyorsun önce?
Hı hı.
İyi aç bakalım.
Seçeyim. Elimi aşağı. Tut bir tarafından.
Çek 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 çek. Bakalım açabilecek miyiz?
Bu da sertmiş.
<laughs> Bu da sert. Dur. Bence bu böyle açılıyor. Şimdi buradan tut sen. Tut. Buradan tut. Buradan buradan. Heh, çek şimdi. Dur bunu da ben açayım. Biraz sertmiş. Hı. Çek şimdi. Açılacak. Bu da çikolata mı acaba? Dur merak ettim. Şöyle bir şeyler çıktı içinde.
Bilmiyorum.
Hepsi aynı mı? Hayır. Farklı farklı ama çikolataya benziyor.
Evet, hepsini deneyeceğiz.
Aa, şeker de varmış içinde.
Evet, hepsini deneyeceğiz.
Evet. Ben şunu merak ettim. Bunu aç bakayım. Ekşi mi yoksa tatlı mı?
Hı.
Hadi aç bakalım.
Tamam. Hı, çok ekşi.
Bu ekşi mi?
Hı hı.
Çok mu ekşi?
Hı.
Beğendin mi peki?
Anne anne çok ekşisi var.
O kadar mı ekşi? Sana ekşi gelmiş olmasın? Dur ben de bakayım bir. Dediğin kadar ekşi mi acaba? Şöyle açayım. Şöyle bir tane ısırayım bak.
Evet, ekşi ama o kadar da ekşi değil Cihan. Bence çok güzel. Mayhoşmuş tadı.
Sıra bunda.
Güzel. Tamam. Onu aç bakalım.
İnekte. Aldım.
Dur onu şuraya çıkar. Gel. Buna çıkar. Azıcık yeseydin. Hepsini yemek zorunda değilsin Cihan. Tadına bakıyoruz, tamam mı? Aa, bu şekerin bak böylesi de varmış. Çileklisi de varmış. Gördün mü?
Ne?
Bu da hafif ekşidir bence.
Tut.
Bunu da mı açamadın? Çek. Çek, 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 çek. Dur ben açayım.
<laughs> Hepsi de sertmiş anne ya.
<laughs>
Hepsi de sert geldi.
Evet, hiçbirini açamadım. Al küçücük ısır şöyle.
Tamam.
Tadına bak.
Öyle. Böyle çikolatalar var. Bunun içine sanki bir şey var değil mi?
Evet, tane tane bir şeyler var içinde. Patlıyor mu acaba ağzında? Nasıl? Ver bakayım.
Jöle, jöle gibi bir şey.
İçine bakayım. Jöle gibi bir şey mi var içinde?
Hı-hı.
Şöyle tane tane bir şeyler var. Aa, çilek mi var yoksa bunun içinde?
Isır bakayım.
Evet, meyve var bunun içinde. Çok güzelmiş.
Hı hı.
Meyveli. Bunu da beğendim bak. Bu da güzelmiş.
Yanına.
Onu mu deneyeceksin?
Tut bakayım. Ay. Hepsi de sertmiş bayağı.
Çoğu da çikolataymış değil mi?
Hı hı. Çoğu çikolata ama bazıları e, şeker.
Al. Şuradan aç. Evet, şunlar şeker.
Hı hı.
Bunların hepsi, bunlar çikolata. Şu da şeker bak. Bu da şeker. Bu çikolata değil.
Hı. O çikolata. Tam çikolata.
Bir de bisküvi. Şöyle. Bu da güzel, Oreo gibi.
A ay o ay da.
Tadı çok güzel. Bu nasıl? Bunu beğendin mi?
Dene.
Bu da çikolata, evet.
Aç.
Yani bu sanki bunun şey, bununla aynı.
Bunların şekli farklı. En, en tatlı.
Tadı fark ediyor mu sence?
Evet.
İyi, buna da bir bakalım.
Bakalım.
Al. Bak bakalım.
Bunu denedik.
Bunu mu denedik biz?
Hı hı.
Sarısını mı denemedik? Bunu açalım o zaman.
Aa, bu beyaz çikolatalı. Anladım.
Hı hı.
Bak. Bu ikisi aynı. Şununla. Şu. Bu ikisi aynı.
Hı hı.
Birisi beyaz çikolatalı, birisi normal çikolata.
Hı hı. Ah.
Peki sen hangisini beğendin?
Bunun ikisi.
İkisini de mi beğendin? Evet.
Güzel miymiş o da?
Beyaz çikolatayı ablan çok seviyor. Bunu sevecek bence. Değil mi? Tamam. Neredesin Cihan?
Hmm.
Şeker yiyip yiyip bayıldın mı yoksa? <laughs> Hadi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün değişik şekerler denedik.
Ah.
Estonya şekerini denedik.
Abone olmadan beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz
Görüşürüz.
görüşürüz.